Çocuklarımıza koyacağımız isimlerin anlamları oldukça önemlidir. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmuştur. Siz kıyamet günü isimlerinizle ve babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. Öyleyse çocuklarınıza güzel isimler koyun. Çocuklarımıza isim koyarken şu hususlara dikkat etmekte fayda var. Koyacağımız isimlerin anlamı güzel olmalıdır. Peygamber isimleri ve onların çocuklarının isimleri olabilir. Yine sahabe isimleri, Allah dostlarının isimleri de kullanılabilir. Kur'an-ı Kerim'de geçen ve yine anlamı güzel olan isimler kullanılabilir. Allah'ın isimlerinin başına Abdül veya Abdul eki eklemek şartı ile kullanılabilir. Örneğin Abdullah anlamı Allah'ın kulu demektir. Örneğin Abdülkadir Allah'ın kudretli kulu anlamına gelir. Anlamı kötü olan veya anlamsız olan isimlerin kullanılması tavsiye edilmemiştir. Kur'an-ı Kerim'de geçse bile yine anlamı olmayan veya anlamı kötü olan isimlerin kullanılması da uygun görülmemiştir. Birkaç isim örneği verecek olursak, Aleyna isminin anlamı üzerimizedir ve tek başına bir anlamı yoktur. Bu yüzden sadece Aleyna demek yerine Aleyna Nur şeklinde kullanmak daha uygun olacaktır. Kezban isminin anlamı yalancıdır ve bu ismin kullanılması tavsiye edilmemiştir. Rümeysa adı bazı kaynaklarda gözü çapaklı kadın olarak geçse de çoğu kaynaklarda parlak yıldız anlamına geldiği belirtilmektedir. Ayrıca Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam çocuğunun bakıcılığını yapan kadın sahabenin adı da Rümeysa'dır. Bu sebeple kullanılmasında sakınca görülmemektedir. Sanem ismi Arapçada anlamı puttur ancak Türkçe'de anlamı güzel kadındır. Ülkemizde de bu anlam kabul gördüğü için yaygın olarak kullanılmaktadır. Bekir adı genç deve, deve yavrusu gibi anlamlara gelse de ilk çocuk, genç, taze, çağdaş gibi anlamları da vardır ve oldukça yaygın olarak kullanılan bir isimdir. Kayra ismi, Türk mitolojisinde tanrı anlamına gelir ve kimileri bu ismin kullanılmasını doğru bulmaz. Ancak Kayra ismi, saygın birinden gelen iyilik, lütuf, ihsan gibi anlamları da olduğundan kimileri de bu ismin kullanılmasında sakınca görmemektedir. Melis ismi de eski Yunanca'da tanrıça anlamı olduğu gibi bal arısı anlamı da vardır. Dinimizde tanrı veya tanrıça diye bir şey olmadığı için bu tarz olumsuz anlamlara riayet etmeyip olumlu anlamına bakılarak bu tarz isimlerin kullanılabileceği görüşü de vardır. Peki sizin bu konudaki görüşleriniz nelerdir? Çocuklarınıza hangi isimleri veriyorsunuz? Yorum kısmına düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.